Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. 2023'te konut dışı satışlarda rekor geldi. Detayları konuşacağız. Habertürk.com Emlak Editörü Ahmet Hamdi Girgin ile. Hoş geldin Hamdi.
Hoş bulduk Helin.
Bir süredir seninle aslında hep konutları konuşuyorduk ki şimdi konut dışı satışla ilgili çarpıcı aslında bir veri geldi diyeceğim.
Hı hı.
Bu rekor nasıl geldi? Konutu nasıl solladı konut dışı?
Hı hı. Bunun daha önce yayın yapmıştık diye hatırlıyorum seninle. Haberlerini de yapmıştık yıl içinde. Uzun süredir, yani senenin başından beri özellikle çok yüksek rakamlara çıktı bu konut dışı satış. Bu nasıl oldu? Konut satışının düşmesiyle de oldu. Şimdi rakamları söyleyeyim istiyorsan önce. Onun üzerinden sebeplerine geçelim.
Evet, yüzde kaç artmış geçen seneye göre?
Yüzde şöyle, geçen yıl baştan hatta şöyle açıklayayım ben sana. 2013'ten 2015'e kadar bir arsa tarla, yani konut dışı satışın üstünlüğü var. Onun ardından 2015'ten 2021'e kadar sürekli konut daha fazla satılıyor. Yüzde olarak ikisi arasındaki yüzdeye bakarsak. 2021'de konut satışı öne geçiyor. Bu %50.60'la küçük bir farkla öne geçiyor.
Farklı.
Sonra 2022'de bu 54.07'ye yükseliyor ve bu sene evet açılıyor.
Fark açılıyor.
Bu sene 58.44 oluyor. Neredeyse %60'a 6'ya 4'e gelen bir seviyeye ulaşıyor. Net rakamda vermemiz gerekirse işte 3 milyona yakın bir toplam satış var tapuda. Satış işlemi gerçekleşiyor. TÜİK'in açıkladığı veriyi geçen hafta konuşmuştuk, konut satışını. 1 milyon 225 bin 926. Buradan onu çıkarınca zaten sadece konut dışı satış ortaya çıkıyor. Bu da 1 milyon 723 bin oluyor. Böylece geçmiş oluyor. Önce rakamları söyledik dediğim gibi. Hani anlaşılabilir olabilmesi için 10 satışın 6'sı konut dışı, 4'ü konut gibi bir rakam ortaya çıkmış oluyor çerçeveyi çizmemiz gerekirse.
Konut. Peki neden böyle bir fark oluştu?
Evet, bunun nedenlerine değinelim. Hı hı. Şimdi konuşuyoruz sürekli. Geçen hafta da konuştuk, yine söylüyorum. Konut satışları düştü. Bunu biliyoruz. Konut satışları neden düştü? Finansmana erişemiyoruz.
Fiyatlar yükseldi.
Fiyatlar yüksek. Sıradan bir vatandaşın, düşük gelirli, orta gelirli diyebileceğimiz vatandaşın ulaşabilmesi pek mümkün görünmüyor.
Zor.
Buradan konut fiyatlarının da yükselmesi sebebiyle ulaşamıyoruz. Şimdi ne oluyor böyle? Senin örneğin 500 bin liran var. Ne yapacaksın bu parayla? İşte borsaya girebilirsin. Bu biraz uzmanlık gerektiriyor. Riskli görülüyor.
Takip etmem lazım.
Evet, takip etmen gerekiyor. Ve bir uğraş bu sonuçta. Ya da yatırımcılara gidip bunu değerlendirtebilirsin. Buna da herkes yönelmiyor. Zaten toplumda bir borsa Kumar gibi hani öyle görülen bir şey.
Algısı var, evet.
Borsa oynamak deniyor hani birçok kişi tarafından.
Oynamak. Oysa ki yatırım aracı oysa ki ama.
Ya değil tabii ki ama toplum tarafından böyle bir algısı var. O yüzden oralara da gerçi daha fazla artık insanlar ulaşıyor ama toprağa göre, arsaya göre daha az bir ilgi var.
Araba da alamıyorsun 500 bin lirayla çok fazla.
Evet, ona gelelim. Araba almak için de pek yeterli bir miktar değil. Alabilirsiniz, ikinci el alabilirsiniz. Araba kullanmayı tercih etmeyebilirsiniz. Sonuçta arabanın yıllık bir sürü gideri var.
Gideri de var.
Vergi ödüyorsunuz, işte benzin alıyorsunuz gibi gibi.
Doğru.
Bunun dışında kripto para var, yönelebilirsiniz. Yine risktir, değildir.
Altın var.
Altına yönelebilirsiniz, dövize yönelebilirsiniz. Şimdi bakıyoruz kur çok oynak değil geçtiğimiz yıla göre. Oradan da insanlar daha kısa vadeli olsun diye de düşünüyor olabilir. Bir de Türk toplumu her zaman toprak, konut, evet eliyle gördüğü şeyleri, somut olan şeylere ilgisi var.
Somut şeyi görmeyi seviyor.
Bunu konut satışlarında da görüyoruz her zaman hani bir kampanya çıktığında.
Küçük de olsa, parselim olsa diyordur insanlar belki ellerindeki parayı değerlendirmek için.
Evet, evet, evet. Evet, bir de şimdi artık bunlar böyle sosyal medyada falan da çok konuşulmaya başladı. Yani eskiden kulaktan duyulurdu işte Çanakkale çok değerleniyormuş gibi gibi mesela.
Evet.
Şimdi bu sosyal medyadan da oluyor. Tabii bunları da uyarmak lazım. Bunların hepsi doğru değil.
Speküle de olabilir bunlar.
Evet, spekülasyonlar da olabilir. Onları araştırıp eğer böyle bir işe girecekse vatandaşlar öyle seçmeleri gerekiyor. Dediğim gibi toprak her zaman Türk milletinin sahip olmayı sevdiği bir yatırım aracı.
Bu satış rakamları yabancıları da kapsıyor mu? Onunla ilgili verimiz var mı? Yabancı satışçı.
Yok, hepsini kapsıyor. Hepsi beraber bu. Öyle bir yok, öyle bir ayrı yok.
Ya ayrı bir verimiz yok. Gayrimenkuldeki gibi, emlaktaki gibi ayrı bir verimiz yok onunla ilgili.
Yok. Böyle bir verimiz yok. Bunun sonucunda işte insanlar toprağa ilgiyi arttırmış durumdalar.
Rağbet ediyor. Al satçılık var mı? Onu hani aslında konut için bir dönem duymuştuk.
Çok var. Evet, o da var. Hı hı hı.
Al sat arabalar için, otomotiv için bir süre önce duyduk. Al satçılıktan dolayı hatta fiyatların da suni bir şekilde arttığını da konuşmuştuk Yiğitcan'la birlikte, otomotiv editörümüz. Arsada da bu eğilim var mı? Yani yatırım aracıymış gibi arsayı alıyor, daha sonra onu satıyor da tarlayı aynı şekilde alıyor, daha sonra satıyor ve bunun da vermiş olduğu bir hareketlilik.
Var var, kesinlikle var. Bunu tabii resmi bir veri ışığında söyleyemeyiz ama gözlemlediğimiz kadarıyla hani gidip o tarlayı görmeden alıp o tarlayı görmeden satan insanlar da olduğunu biliyoruz.
Satanlar var.
Yani böyle kupon hisseymiş gibi onu al sat yapan insanlar var, onu da biliyoruz. O yüzden diyorum hani çok sağlıklı bir şey de değil bu bir yandan. Şimdi tarla dediğimiz asıl amacı ne? Tarım yapılması.
Tarım.
Şimdi siz oraya alırsanız Kupon haline getirirseniz de ya da ben buraya alayım, buraya 5 sene, 10 sene, 20 sene sonra imar çıkar, bekleyeyim dursun burası boş derseniz bu tarım adına zararlı bir şey.
Bir beklentiyle alıyorsa zararlı. Yani tarım, yani tarlalar, tarım alanları satılıyor.
Evet, evet.
Tarla olarak yine satılıyor ama orası tarım yapmıyor artık.
Hı hı hı.
O hani alanda boş kalıyor.
Evet. Hı hı, evet.
İmar çıkarsa diyor. Çünkü ekerse oranın tarla vasfı devam edecek.
O bölgeye göre değişiyor.
Ekmiyor da hani öyle kalıyor orası gibi bir durum var.
Evet. Hı hı. Evet, evet. Bu çok sağlıklı bir şey değil yani onu da söyleyelim.
Ki gıda da tartıştığımız bir başka mesele.
Tabii ki tabii ki gıda krizi konuşulduğu bir dönemde.
Hani enflasyon anlamında da konuştuğumuz bir şey.
Hı hı.
Ülke olarak da yüksek gıda enflasyonundan bahsediyoruz.
Hı hı. Bunu yine mesela tarlalarda ona da çok dikkat etmeleri gerekiyor vatandaşların. Şimdi kulaktan duyma bilgiyle sadece ilan okuyarak böyle o tarlaları, arsaları almak hiç doğru bir şey değil.
Evet. Hı hı.
Şimdi onların imar durumları var. Oraya konut yapılıp yapılamama durumu var. İşte bağ bahçe olarak geçiyor, ev yapılabilir olarak geçiyor vesaire.
Hı hı.
Bunların çok iyi araştırılması gerekiyor. Oraların artık uzmanı kimse ya da bilen birisiyle gitmek, görmek gerekiyor.
Lazım.
Şimdi tarlalara da mesela bungalov, tiny house gibi yapılar yapılabiliyor.
Evet. En kötü ihtimal bir konteyner koyarım diye algısıyla alanlar da var.
Ha, evet. Ama işte o da çok doğru değil. Biz bunda haberlerini
Mesela elektrik çekilemiyor diye biliyorum onlara, değil mi? Elektrikte sıkıntı yaşıyorlar.
ya çekilse bile şöyle elin. Şimdi tarlayı boş bırakmanın zararından bahsettik. Açıkçası bu tiny house'lar da çok doğaya faydalı bir şey değil. Sonuçta bunun bir dediğin gibi elektrik, su bir şekilde elde edilebiliyor ama bunların mesela gideri var.
Değil mi? Kanalizasyon giderini nasıl sağlayacaksın?
Evet, hem bulaşık gideri var hem işte tuvalet vesaire kanalizasyon gideri var. Bunlar diğer tarlalara karışabiliyor mesela. Sen gidiyorsun alıyorsun tarlayı, ben yanında tarım yapıyorum.
Hı hı. Doğru söylüyorsun.
Örnek veriyorum, sen deterjan kullanıyorsun bulaşık yıkarken mesela ya da başka bir şey döküyorsun oraya.
Hı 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 hı. Yani o giderin düzgün izole edilmiş alanlarda depolanıp alınması lazım.
Evet, o benim tarlama da zarar verebilir mesela ve orada geri dönüşü olmayan zararlara neden olabilir.
Doğru. Neden olabilir?
Bunların da çok ben sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. En azından böyle bölgeler belirlenebilir. Belki tarım için uygun olmayan, verimsiz olan yerler belki seçilebilir ama işte biz bunun haberini Trakya üzerinden daha çok yapmıştık.
Hı hı.
Biliyoruz oralarda çok var.
Hı hı.
İşte Çanakkale bölgesinde, Tekirdağ bölgesinde, Kırklareli bölgesinde. Ben şimdi yolda giderken de görüyorum. Her yerde tiny house ilanları var kenarlarda.
Evet. Değil mi? Daha önce ayçiçek tarlalarının olduğu yerler.
Hı hı. Şimdi oralar çok verimli araziler. Bu bilimsel olarak ortada olan bir şey.
Doğru. Doğru.
Sen şimdi gidip İstanbul'a yakın olsun, ben oraya yılda 5 gün kaçarım, bir ay kaçarım, bir hafta kaçarım diye alıp Orayı kullanmak doğru bir şey değil.
Hı hı. Ama bu yükümlülüğü tek başına vatandaşa yüklemek de ne kadar şey, bunun denetlenmesi gerekiyor.
Ben öyle düşünüyorum. Tabii ki, tabii ki. Denetlenmeli bu. Evet.
Bu satışları nasıl yapıldığı, satıldıktan sonra tarla olan yere hani öyle bir tane house koydum, bir konteyner koydum da yaşayayım da demek de hani bunun denetim mekanizmasının farklı işlemesi gerekmez mi?
Hı hı. Hı hı. Tabii ki onun sorumluluğu vatandaşa bırakamayız yani.
Bununla ilgili çalışmaların belki yapılması gerekiyordur ki bu kadar gıda enflasyonunu, gıda krizini yaşadığımız dönemde, tartıştığımız dönemde dikkat çekilmesi gereken bir konuydu.
Doğru bulur ya da bulmayabilir. Evet. Evet, bence ona da dikkat çekmemiz gerekiyor yani.
Hı hı.
Dediğin gibi gıda krizi gündemde. Şimdi içinde olmadığımız için, çok fazla yaşamadığımız için bunları pek gündeme getirmiyorsun. Biz de biliyorsun bir şey olduktan sonra çözüm arama yoluna gidiyoruz.
Evet, maalesef.
Doğru şeyler değil bunlar.
Değil.
İnsanların tabii ki yatırım yapma iştahını da anlıyoruz.
Doğru. Hı hı.
Parasını korumaya çalışıyor enflasyona karşı ama biraz bu konularda bence dikkatli olmak lazım.
Doğru. Biraz sağduyulu olmak lazım ama tabii ki de
Ekstra olarak bunları da söylemiş olalım. Bir de şeyde tekrarlayalım. Bir yer alacağınızda, arsa tarla alacağınızda gerçekten çok önemli.
tabii çok önemli. Baskını.
Bir bakın orasının vasfı nedir, ne amaçla alıyorsunuz, ona uygun mu?
Hı hı.
İşte kandırabiliyorlar çünkü insanlar gerçekten uyduruyor birisi, işte buradan yol geçecek diyor.
Hayal kırıklığıyla elinde kalabiliyor aldığı. Tabii.
İşte burası 3 seneye imarı olacak diyor, bir şey diyor, öyle alıyorlar. Bunların çok kanmamak lazım.
Maalesef. Ya işte ülkemizde de aslında hani doğru kandırılıyor insanlar ama biz maalesef hani şunu da görüyoruz, belirli dönemlerde maalesef yerel yönetimlerde bunları bir şekilde hani ses çıkarmıyor ve oralarda belli yapılaşmaları da maalesef yükseldiğini görüyoruz. İşte denetim ayağı da burada önemli herhalde.
Evet. Yani. Hı hı.
Biz vatandaşlarımıza tabii ki de uyarılarımızı yapıyoruz ama belki denetim açısından da bir çağrı yapmak gerekir mi diye düşündüm.
Evet, evet. Ya tabii ki sonuçta bunlar
Önemli. Bunlar yani.
kamunun sorumluluğunda olan şeyler ama biz vatandaşları uyaralım elimizden geldiğince.
Peki. Çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.